Doğduğumuz anda gökyüzünde ayın bulunduğu burç, duygularımızı nasıl deneyimlediğimizi, yaşama ve çevremize nasıl tepki verdiğimizi, kendimizi nasıl mutlu hissettiğimizi anlatır. Ayı Aslan burcunda olan kişiler ateş elementinin sabit niteliklerini daha fazla hissederler. Onlar güler yüzlü, neşeli, hevesli, doğal ve yaratıcı bir yapıya sahiptir. Her zaman ilgiye ve hayranlığa ihtiyaç duyarlar. Bulundukları ortamlar, ortamda birinci olmak isterler ve yenilgiyi kabul etmezler. Ayı Aslan burcunda olan kişilerin anne imajı da kendine güvenli ve gururlu bir annedir. Çocukluğuyla ve annesiyle gurur duyarlar. Son derece güvenli ve cesaretlidirler. Yaşamlarında lüksü, zevki ve gösterişi severler. Meşhur olma ve tanınma ihtiyaçları vardır. Ancak çok gururlu, tahammülsüz ve kıskanç da olabilirler. Ani davranışlara, öfkeye, abartılı tepkilere eğilimlidirler. Ayı Aslan burcunda olan kişilerin bu hayatta biraz daha hoşgörülü olmayı ve tevazuyu öğrenmeleri gerekir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz